Türklerdeki üç kırılma noktası. Birincisi fiziki kırılma, ikincisi hukuki kırılma, üçüncüsü de bilimsel kırılma diyelim. Yani bilime yabancılaşma. Birincisi biliyorsunuz altı yüz yetmişlerden yedi yüzlerden başlayarak Emevilerin yani Muaviye komutasındaki orduların Anadolu'ya saldırıp, ne Anadolu'su ya? Orta Asya'ya saldırıp oradaki Türkleri çoğunluğunu kılıçtan geçirerek özellikle bu Hazar tarafına yakın Batı bölgesindeki Batı Asya tarafındaki bağımsız beylikleri kılıçtan geçirerek onları hezimete uğrayıp dağılmalarına sebep olup bir kısmını olduğu yerde öldürüp